Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Brawl Stars yeni bir güncelleme geldi. Garip bir şey, böyle görevler falan geldi. Ve gördüğünüz gibi göz gibi bir şey var, kayıt numarası diye. Yani öyle ödüller veriyor bize ve görünüş işte. Acaba bu kalacak mı yoksa belli bir süreliğine mi bilmiyorum. Neyse o zaman hızlıca başladık maçı zaten. Hop. Arkadaşlar bu arada son attığım shorts'u çok az kişi izledi. İsterseniz de o shorts'u da izleyebilirsiniz. Şöyle darlayalım. Ve oh. Gol ve gol. Çok iyi. 1-0 yaptık. Şimdi diğer maçı. Yani ne diğer maçı? Kafam şey oldu. Ve ikinci golü de attık. O zaman diğer maça geçelim. Arkadaşlar yeni maça başlıyoruz. 556 kupayız galiba. Doğru hatırlıyorsam. Aa, galiba şeyler gitti değil mi? Şöhretler gitti mi arkadaşlar? Bu arada ben onu bilmiyorum. Siz söylerseniz sevinirim. Hatta şimdi bakalım şey bitince. Maç bitince. Tamam, öldürdük. O öldürdüm ama öldüm. Çok iyi. Ama adamlar yeniden doğacak. Arkadaşlar bir gol attık. Hayır hayır hayır. Tamam. Şöyle bir vurdum. Aa, öldüm. Tamam ama atarsın. Çok iyi. Arkadaşlar o zaman hemen şeye bakalım. Şöhretler gitmiş mi diye. Dünya liderinde şöhret var. Tamam. İyi gitmemiş şöhretler. O zaman şu an diğer maça geçiyoruz. İnşallah alırız karşıdaki takımı. Ama karşıda Master var arkadaşlar. Çok zor olacak. Bu maçta biraz aksilik oldu. O yüzden hızlıca yeni maça geçtik. Güzel bir şekilde yeni maça geliyoruz şimdi. Karşımıza da Cordelius geldi. Tamam. Bu arada arkadaşlar o maçı kaybettik. Yani söyleyeyim size. Tam öldü.
Birini daha aldım. Öldüm. Hızlıca bir şeyler yapmamız lazım çünkü ölüyoruz. Tamam. Çok iyi. Susturdum onu. Şöyle. Tam çok iyi. İkiye tek, ikiye tek, ikiye tek. Çok iyi. Oradan atarsanız çok güzel olur. Atamadılar. Neyse. Hızlıca ben geliyorum şimdi. Çok kötü oldu. Büyük ihtimalle gol yedik şu an. Ama tamam. Öldürdüm ama öldüm. Hızlıca. Hayır. Yedik arkadaşlar. Rico AFK kaldı. O yüzden yedik belki de. Gel buraya, gel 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 gel. Çok iyi. Hayır. Bu maçı da kaybettik. Bir tık sıkıntıya girmeye başladık. Arkadaşlar, o zaman birkaç maç Mandy atalım mı? Kaybetmeye başladık çünkü. Mandy üçlü hesaplaşma atalım. O zaman başlayalım. Bu yeni kapak fotoğrafı da gelmiş. Yeni fark ettim. Tamam. Hızlıca ben ileri gideceğim. O iki neden almaz? Ha, tamam. Şunu kır. Oh. Tamam. Şöyle bir. Şöyle. Şöyle. Sıkıştım. Şöyle bir vurdum. Şöyle bir daha vurdum. Şöyle. Şöyle bir daha vurdum. Vuramadım. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
İyice sıkıştık. Ha ulti şeyle atmayı unuttum. Tamam, çok iyi kurtulduk, en azından kurtardım kendimizi. 2, 3, 4 olmadı. Hayır ya. Hiper şarj ultimi atacaktım. Eksi 8 dedik arkadaşlar. O zaman diğer maça geçelim. Ya çok kötü oldu. Ama bence takım arkadaşlarım o kadar da iyi oynamadı. Full takım ben taşıdım. Hızlıca başladık diğer maça. Şöyle yardım ettim. Şöyle. Hem birisi öldü. Hayda. Tamam, onu da öldürdük de ben de öldüm. Tık sıkıntı. Hadi Grom. Hadi Grom. Arkadaşlar bu ne? Yine sonuncu olduk. O zaman diğer maça geçelim. Hızlıca diğer maça geçtik. Şimdi şu yükleri kıracağız. Orada bir takım var. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle. Şöyle. Yani çok kötü kıstırdılar. Arkadaşlar öldüm ya. Tamam, kaçın siz sadece. Kaçın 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 kaçın. Arkadaşlar bu maçta sonuncu olmak istemiyorum ya. Çok kötü. Ultimin yarısı doldu. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar kazmayım ben. Yuh. Ya nasıl öldün sen de? Aksar bas. Çok iyi çok iyi. Kaç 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 kaç. Yine sonuncu olmak istemiyorum. O takım bizi bayağı zorlayacak. Arkadaşlar yine sonuncu olduk. Şaka mıdır bu ya? Allah Allah. O zaman arkadaşlar bugün çok kaybettik.
Yani ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Bir ana hesabıma geçeceğim. Oradan da birkaç maç atalım, sonra bitirelim. Arkadaşlar hemen şimdi yan hesabıma geçtim. Hemen dediğim de yani bayağı oldu. Çünkü yeni gelen şeylerden dolayı 1 milyar tane, yani işte çok, yaklaşık bir 30 tane star hediyesi açtım ve sadece bir tane gizemli çıktı. Başka hiçbir güzel bir şey çıkmadı. O zaman son olarak bir tane de Kenji ile savaş topu oynayalım ve videoyu bitirelim sonra. Karşımızda da Frank, El Primo ve şey geldi. Hızlıca şöyle. Hop hop hop. Tak. Tak. Ben ikisini aldım, siz gol yemeyin. Tamam. Yorularmış az kalsın. Tok. Tak. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bastım ama ya. Şimdi tak. Çok iyi. Tamam, öldü. Pas at. Çok iyi. Trickshot yemedi. Çok güzel pas atmıştık ya. Pas atmıştık. 2'ye 1'siniz, belki atabilirsiniz. Hadi. Ha arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Bugün Survival videosunun ikincisi geliyor. İlk bölümü o kadar kişi izlemedi de ikinci bölümü inşallah fazla kişiler izler yani. Ve sizi eğlendirebilirim. Yani söyleyeyim dedim. Yaklaşık bir bugün saatlerinde yeni Survival Minecraft bölümü geliyor. Ya da belki de Speed Builders falan da gelebilir. Ya da belki ikisi de gelir. Yani tam karar vermedim daha. Ama öncelikle şu maçı kazanmamız lazım. Çünkü kaç maçları kazanamıyoruz. Size bu kazanmayı göstermem lazım. Çok iyi zehirden öldü. Ama yemek yemek yemek. Hayır. Hayda. Arkadaşlar galiba bu maçı da kaybedeceğiz. Çok uğraştık ama bekleyin.
Oradan atamazsınız değil mi ya? Hızlıca hiper şarj bas, hiper şarj. Tamam, koş. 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 Hayır ya. Arkadaşlar, maalesef bu maçı da kaybettik. Yani yeter artık. Bütün maçları kaybediyoruz. Benim kendimi toparlamam lazım. Video dışında daha güzel oynuyorum ya. Videoda kötü oynuyorsun geliyor. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman hoşçakalın. Bay bay. İyi. Bugünkü diğer videoda görüşmek üzere.